Baba, beni duyuyor musun?
Buradayım. Bir yere gitmedim.
İyileşeceksin.
Macit. Şirkette durum nasıl?
Baba sen her şeyden önemlisin. Şirketin sırası değil şimdi, boş ver.
Oğlum.
Zaten seni şuradan kurtarmak için bir şey yapamıyor olmanın çaresizliği içerisindeyim. Baba, o yüzden lütfen bir an önce ayağa kalk. Şu yataktan çık, olur mu? Tekneden denize düştüğüm zaman hatırlar mısın? Hani çok küçüktüm.
Sizi bilmem ama ben hiç unutmadım.
Beni kurtarmak için denize atladığında sana bir şey söyledim, onu hatırlıyor musun?
Sen baba çok korktum demiştin.
Baba, çok korktum.
Korkma oğlum. Bir daha düşmene izin vermem.
Geçmiş olsun Kerimciğim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Duyunca ne kadar üzüldük anlatamam. Her şey bir yana, dostluk çok başka bir şey. Öyle değil mi Selimciğim?
Lütfen. Heyecanlanmaması gerekiyor. Biz dışarı çıkalım.
Böyle olmasını istemezdim.